Üstteki spawn merdivene gidiyor galiba anladığım kadarıyla. Daha burada bir iki tane daha spawn var, dikkat edeceğiz. Ee, Black Days bir aylık abone olmuş. Teşekkürler Black. Black Death. Dark, dark nickname. Aa, rica ederim. Teşekkürler tekrardan. E, Lockdown oynayacaksan seviye dört mermi tak. Eğer Forbidden oynayacaksan seviye beş veya seviye altıyı tavsiye ederim ama Lockdown'da seviye dört mermi yeterli. yeterli. Seviye beşte genellikle herkese tek atarsın. Çünkü zaten yüzde seksen doksanı şey şey oynuyor. Ee, Quick set veya seviye dört kask oynuyor. Lockdown oynayanların. Paranız gibi bir de bin sekiz yüz bin dokuz yüz galiba seviye dört. Bu gelen scam'i bilmiyorum. Scam'ler artık spawn oldu çünkü. Scam'miş. Aa. Ya bu elemanı biraz kötü yerde vurduk. Buna sonra bakarız, devam edelim. Ortalık karışık. Şundan bir secret almayalım mı peki? Almayalım. Devam edelim. Sis değil ama gaz çok etkili yok. Sisi belki sis e, termal kullanıcılar için değil. Özellikle termal kullanıyorsan scope veya kask. Sis atıp arkasındakileri vurabiliyorsun. Biz genellikle maçlarda sis duyduğumuz zaman termal diyoruz. Aç, özellikle North işte Valley'de veya Farm'da. Yani ne yazık ki saatle alakalı oynadığım moda göre ne yazık ki e, rank puanları kapatıp oynamak bir fayda sağlamayacak. Sadece senin rank puan kazanmanı veya kaybetmeni engelleyecek. E, oynadığım moda göre oyunculara geliyor. Mesela atıyorum ben şu an Lockdown oynamayı seçersem atıyorum seninle karşılaşabilirim veya sen e, diyelim ki seksen bin puanlı bir Legends'ın. Ondan sonra normal oynayıp milleti kan kusturabilirsin. <laughs> Ya, Tarkov'da da aynı şey var ne yazık ki.
Aa. Aa, loot yaparken doğru işe yarar. Ki bize dalga geçiyor. Şimdi bir içine bakalım da şundan bir kurtulalım. Bu bize yük oldu. Ya biraz yavaşladık şu an. Oradan bir kendimi attım dışarı. Burada bir mermi bakalım. Şundan kurtulmak istiyorum da. Aa, bu adamın zaten bize burası yokmuş. Tahta sesi var sağımızda. Sikeyim adammış, şimdi anlarız. Tamam da Desoza geldiğini yazarsın. Umarım ben de hemen ölmem. Veya olmadı ben yine anlatırım Desoza. Eğer baktım ben maçtayım. Bir iki anlatmışımdır. Menüden bakarsın. Aa, Twitch geldi veya gitti mi? Yayında sorun mu var? Ha, genel Twitch. Okey, tamam, pardon. Çünkü bazen toplu yayın yaptığım platform bazen sıkıntı verebiliyor. Çok e, az da olsa. Acaba dedim tekrar o mu yaşanıyor? Sakin ol. Üst katta mı burada mı anlamadım. Scav bu büyük ihtimal.
Bu odadan bize <laughs> aynı reise devam. Bu oyundan bize bir şey kalmadı. Buradan bize kırmızı gelmez. Zaten. Kırmızı geldi görünmemiştir. Hemen üst kata kaçalım. Adam içeride değil mi? Solda ya. Bilgisayarda adam. Bilgisayarda birisi klipliyor. İçeride bilgisayarda birisi var. Klipliyor sol tarafta. Kapının sol tarafında. Stun atmayacağım. Adamı bilmiyormuş gibi yapacağım. Yo, adam sağ tarafa doğru geçiyor. İçerideki halı, halıya geçti galiba. Odada o zaman. Yani kapıyı açacak, kapıyı bir kontrol edeyim. Tamam, içeride kapıda. Nedense kapının arkasında piklemedi. Ben pikledi. Ben de anlamadım niye böyle bir şey yaptı. İçeriye tutlamamış galiba. İçeriye bakalım. Solumuzda ses var. Biz kapıyı açtığımız için adam gelebilir. Aynen, adam klipliyor, geliyor. Hemen bakıp kaçmamız lazım. Bu odada sıkışmak istemiyorum. Aa! Aa! Yeah, Flash, how you doing mate? Birisi birini yedi bu arada. Burada birisi birini yedi. İnanılmaz. Ve adam Scav'i yedi. Şimdi burada Scav spawn oluyor. Adam ya Scav'i vurdu.
Adam ya Scav'i vurdu ya birini vurdu. Anlamadım. Şurada ses var. Ya stun harcamak istemiyorum. İnanılmaz. Aslanımızın bir kafasını sevelim. Ay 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 ay. Ay neymiş benim sincapım. otuz artı Abdullah ama otuza yakın. Uzak değil. Bir tane daha stun harcayacağım ya. Ya buraya basarsam bu gelebilir bu arada. Emin değilim. Bu eleman bir işte ya. Ne diyorsunuz? Umarım solundadır. Kanka sol peek. Neden böyle bir şey yaptın? Aa. Hem sol peek hem leaning yapmadın. Neden? Okey. Um, tamam. Kendine iyi bak. Hiç onu daha sonra şey yapacağız seninle. Detaylandıracağız. Merak etme. Onu ben şey yapacağım. Daha sonra müdahalede bulunacağız ona. Skev'cim niye geliyorsun ya? Sen orada bizi koruyacaktın. Senin amacın orada bizi korumaktı ya. Kanka sen biraz değişik bir arkadaşa benziyorsun. Adam Tarkov oyuncusu galiba. Tarkov loot'u yapmış adam. İnanılmaz. Adam Tarkov loot'u yapmış. En azından sarı mermisi var. O yüzden şikayet edemem. Yani tamam.
Ee, devam edelim. Oyun dobi değil. Hala adam var. <laughs> Hakıcı teşekkür ederim. Hakıcı bu arada ne var ne nasıl gidiyor? Aynen, ben adamın yakın olduğunu düşünüyorum. En azından orada değil adam. Ben de koltukta olduğunu düşünüyorum de. Şimdi bu kapı açılırsa o kapının açıldığını duymayacağız. O yüzden hemen bu adamı bir lootlamamız lazım. Aradan çıkarmamız lazım. Kapı çok uzak. O kapının açıldığını duymayız. Umarım o kapıyı kimse açmaz. Okey. Ya bunların hiç işlerine bakmayalım bunların. Şunu foldlayalım. A Zaten foldmuş bu. Tamam, bunu böyle aldık. Bunu böyle aldık. Seni böyle... Aa, line'ımızı şey koyabilirmişiz. Box'ın içerisine. Box'a gidip line'ı koymayı unuttuk. Olsun. Biraz ilginç mermiler çıkıyor şu an. Hemen bir inventory'yi düzelteceğim hızlıca. Ondan sonra devam edelim. Tamam. Bu arada gözünüz pink'te, belki birisi free extraction'ı kullanıp çıkabilir. O yüzden şu anda gözümüz pink'te. Ee, Lion neden orada yerde? Ee, bu hafta T V Station'da üçüncü kez galiba Lion'ı orada yerde buluşumuz. Ee, iyi geçiyor ki. Bir, dün biraz son maçlarda satıştaydım. Zaten satacağım diye yayın açtım. <laughs> Onun dışında iyi. Yayınlar falan iyi geçiyor. Teşekkür ederim. Senin umarım seyahatlerin iyi geçiyordur. Keyfin yerindedir.
E, bu armor'u satabiliyoruz. Bu armor'u satabiliyoruz. Ya bunların maskesini, şeyini bile almayacağım ya. Uğraşamam şu an. Tamam. Burada değerli bir şey var mı bunun? Ya belki şunu falan alabilirim ama almakla uğraşmayacağım. Peki mermisine bakalım. Devam edelim. Hmm. Devam. Oyunda bu değil. Oyunda hala adam var. Kaç kill aldık? üç kill. beş nokta yedi milyon. Bence devam edebiliriz. Biraz daha devam edelim. <laughs> Sefil. Sefil'dan Twitch'e isyan geldi. Diğer S C R harcamak istemiyorum. O yüzden biraz S C R harcamadan bir süre takılalım. Armor'umuz var. Kaskımız var. Keyfimiz yerinde. Oyunu Türkçe galiba bir ay önce yeni dil hangisine ekleyelim diye bir şey yapıldı. Galiba onu kaybettik. Yeni dil hangisi olsun diye. Şey, anketi kaybettik galiba. Geridedik baktığımda en son. İki tane stun'ımız var. Aa, lobby, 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 lobby. Lobby ama bence bir şey kalmamıştır. Şunu elevator'ın oraya götürelim. Haritada bizden başka oyuncu yok şu an. Bu burada kalsın. Bundan bir tane çanta koparalım. Bu çanta çok büyük. Aa, zaten burada varmış küçük bir çanta. Tamam, line'ımızı saklarız. Aynı öyle Vespa. Gece yayında ne var ne yok bu arada. İyi geceler.
Şimdi nerelere baktık? Editing'e bak. Editing'e baktık mı ya? O, o, o bu maç mıydı? Editing'e baktık, o bu maçtı değil mi? Dolandık böyle. Bir buralar falan kaldı. Kardeşim kendine iyi bak. Böyle yer soğuktur, fazla uzanma oralara. Belki şu şeye bakmamıştır. Bakmış. Tamam. O zaman ikinci kattaki free safe'i lootlayalım. Sonra göbeğe inelim. En son infirmary'e falan bakarız. Çık çıkışa gideriz. Ya, Yılmaz hoş geldin. Ne var ne yok? Oğlum sakin ol. Bunlar benim bacağım alacak büyük ihtimalle. Şunu bir cam basayım. Bunlar böyle bizim bacağımızı alacak. Hmm. Diğeri nerede? Sakin ol kardeşim. Ee, şey yapacağım. Hemen alt katımda bırakma yeri var. Oraya bakacağım. İyiyim Yılmaz. Enerjim düşük. Yarın biraz yoğun işlerim var. O biraz tadımı kaçırıyor. Uyku tutmadı. Bazı gecelerin sabahı zor oluyor. Yayın açalım dedik. Burada değil mi ya? Buradan içeride. Umarım herkesin her şey gönlünce olur. Yılmaz teşekkür ederim. Buradaki document box lootlanmış mı peki burada? Hemen yekten konuşmayalım. Çok konuşalım. Neresi bana ya? Neyse bakarız. İnanılmaz.
Sakin ol kardeşim. Sakin ol, sakin ol. Ya millet secret document buluyor buradaki free safe'lerden. Bize çıkanlara bak. Şaka mıdır? İnanılmaz. Infirmary var. Kitchen var. Başka bir yer kalmadı haritada. Tabii ki diğer free safe de var. İnanılmaz. Şu garanti kol değildir bu. Her yerden çıkıyor Serhat. Yani özellikle ceketlerden, bahsettiğin çekmecelerden ve şeyden, safe'lerden en çok bunlardan çıktığını gördüm ben. Ee, ceketlerden de çok, çok çıkıyor. Bu arada T V'yi Forbidden'da, Solops Forbidden olduğu için de söylüyorum. Wipe'larsanız lobiyi bütün scav'leri lootlayın. Hepsi sarı mermi veriyor. E, sadece S M G olanlara mor mermi verebilir. O kadar. S M G dışındakiler gold ammo atıyor. Scav'lerden çıkabilir ama tabii inanılmaz. Yani çok daha düşük ihtimal. İnanılmaz. Ceket dedik. Şu cekete bir bakalım bari yalandan. Sanki bir şey çıkacak. Sanki inanılmaz. Bari iki bir slot ver de kendimizi kandıralım, öyle değil mi? Kitchen ve Infirmary kaldı. Onlara bir bakalım. Solops'tayım şu an Yılmaz. Her, herkes tek Forbidden modu. North işi dönecek bu sabah. Bir haftalığına North iş olacak. Aa, inanılmaz. Aa. Hande Yener şarkısına döndük. Bize kırmızı yakışıyor. Bu maçtan sonra bir açar dinleriz. Bu maçı da koymam. Yine kill'imiz az bence, değil mi? Biraz paramız sanki kırmızılardan dolayı çok olabilir ama. E, Duo kalk. Ya Duo bence o kadar da verimli değildi Abdullah. Lockdown moduydu ya, bilemedim. Duo şu an yok galiba, değil mi? A. A. Ee, Okey. <laughs> Bu maçı koyabilirim. <laughs> Kitchen'e bakalım. No, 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 Felice. Probably see like one point five, eight hundred, and I will just spend them for buy this key. So it's not that good, you know. Bu kapı açıldığına göre buradaki free safe lootlanmıştır.
Aynen öyle. Scav'leri lootlayalım mı çıkalım mı ya? Çıkalım değil mi direkt, hiç uğraşmayalım scav'lerle falan. Daha dokuz dakika boyunca scav lootlayacağız. Direkt çıkışa gidelim. beş yüz K'lık bilezik mi vardı? Pardon, ileride hemen bakıyorum. Ucuzdan varmış. Moro bu. beş yüz K değil. Ama yine de denedik. Teşekkürler. Bu maçın adını yalandan maç koyacağım. Yalandan T V. As T V falan. <laughs> Hemen şuraya bir bakayım da. Şunu bir düzenleyelim önce. Hmm. üç yüz K. Ya bunu çıkarsak bile sanki aynı yere denk gelecek değil mi? Aynı slotu kaplayacak sanki. Yani bir slot eksik oluyor. Hadi bir slot bir slottur diyelim. Ee, daha başka ne yapabiliriz? Kendi canımızı atalım. Bunu aşağı koyalım. Bunu buraya alalım. Bunu buraya alalım. Başka bu yirmi K'lık item. Bunu buraya alalım. Sen git, sen gel. Onun dışında o attığımızı aslında alabilirmişiz. Atmamıza gerek yokmuş. Ee, onun dışında sen git, sen gel. Sen niye rotetlenmiyorsun kardeşim? Bize tuzak kurdu. İnsülin bize tuzak kurdu. İnsüline tuzaklandık. beş mermi, sen git. İnsülin sen buraya, sen buraya, sen buraya. Ee, altı nokta altı yani aslında şey. Ha, bu maçı koyabiliriz ya. Başlatıyorum. Hareket hoş geldin, ne var ne yok. Bu maçı koy- yalandan koyarım. üç tane red var. <laughs> altı nokta altı, yedi nokta altı, sekiz milyon, üç kill. Bir kill daha olsa daha güzel olmuş. Ee, bizi kripleyen adam ya birini vurdu ya da kripleyen adam öldü. İkisinden bir tanesi. Ee, onlardan bir tanesini yeseydik güzel maç olabilirdi. Ha, bu maçı markladım. Ee, yazalım. Red'imiz dört oldu. Kill'imiz altı oldu.
Hemen chat'e bakıyorum. Kaçırmış bir şey var mı? Hmm, solo çekim modlarda problem tek başına. Aynen öyle Yılmaz. Yılmaz ama şöyle. Eğer Forbidden oynamak istiyorsan North map'ini öneririm. North biz Duo veya Trio oynuyoruz Forbidden'da. İlla otele gitmeye gerek yok. Otele bile oynayabilirsin. beş maçın iki tanesinde falan full takıma denk gelirsin. Özellikle spawn aldıysan kesinlikle otele koşun. Ee, onun dışında Lockdown Valley'de oynayabilirsiniz. O da güzel. Ama Farm'dan ve T V'den ve Armory'den uzak durun. Eğer ben P P para yakmak önemli değil, P P atmak istiyorum diyorsan ayrı. Ee, dört red altı kill oldu. Aynen öyle Selim. Hani sen içerik buldum karşılıklı. Her maç sonu bir red bana yollama. <laughs> İnanılmaz. Sen bir yaz. Önden söz vermeyeyim tepeden. Sen bir merak ettim. İçerik nasıl olacak? sekiz nokta bir. Güzel.